Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlarım, bugün Allah-u Teala'nın izni ve bereketiyle inşallah sizlerle çok güzel iki esma paylaşacağım. Bu paylaştığım esma genelde hayatında sevgi eksikliği olan ya da aşk ve muhabbeti olmayan, ne yaparsa yapsın karşı tarafa devamlı sokuk görünen esma, yani bunun negatif enerjilerinizi üzerinizden kaldıracak bir esma ve giden sevgilileriniz veya sizden ayrılmak isteyen eşiniz ya da uzakta olup da geri getirmek istediğiniz herhangi biri varsa bahsettiğim iki esmayı toparlayacaksınız, topladıktan sonra okursanız inşallah Allahu Teala'nın izniyle amacınıza ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, dediğimiz gibi bütün ameller her zaman niyete bağlıdır. Niyetiniz düzgün olması derken mesela herhangi bir dua, bir salavat veyahut da bir ayet-i kerime okuduğunuz zaman ki onun gerçekleşeceğine inanırsınız, buna iman edersiniz, amacınıza ulaşmış olacaksınız. Herhangi bir esma, bir tılsım, bir ritüel, her ne olursa olsun, hayatta yaptığınız genel olarak ne olursa olsun, eğer ki olacağına inanmazsanız bir değil ister milyar kere esmada okuyun, ritüel yapın, tılsım yapın, vefk yapın. Hiçbir şekilde bu sizi amacınıza ulaştırmayacak. Çünkü her şey ve her şey niyetten başlıyor. Nasıl ki hani bir söz var Arap psikolojisinde, Süleyman'ın sarayı gibi billurdan da olsa eviniz balçıktadır. Yücelere çıkmak için de kol kanat ister. Ondan dolayı niyetinin önce temiz olması, ciddi olması, olacağına inanmanız gerekiyor. Onun haricinde mutlaka ve mutlaka buna iman etmeniz gerekiyor. Onun için önce gönülden temiz bir niyet ister. Şayet temiz bir niyetin sahibi olursak malın bakırdan, evin kerpiçten de olsa yine balçıkta kalmasın değerli dostlarım. Ruhun yerde kalmaz. Yücelerin yücelerine yükselirsin. Okuduğun bütün esmaların feyzini ve bereketini alırsın. Bundan dolayıdır ki Allahu Teala insanın hiçbir şekilde suretine bakmıyor, yaptığı niyete ve kalbe bakıyor değerli dostlarım. Ama kalbine ve niyetinin mutlaka olacağına kesin gözüyle bakmamız gerekiyor. Çünkü hayır da şer de Allahu Teala'dan olduğu için hayır içinde niyet ederseniz o şekilde size bir irade veriliyor. Yani siz kendiniz bundan sorumlusunuz. İyi de olursa onun için de size irade veriyor. Yine siz kendiniz bu niyetinizden sorumlusunuz.
Çalışma değerli dostlarım, daha önceki videolarımda belirttiğim gibi çalışma ceset gibidir. Güzel bir niyet ruh gibidir. Vücudun hareketi ruh iledir. Nitekim nasıl bir ok hedefe ulaşması okun telekleri ile olsa da insanoğlunun da niyetine, amacına ulaşabilmesi için niyet ettiği her ne olursa olsun mutlaka onda iman etmesi gerekiyor değerli dostlarım. Dediğim gibi ben bugün sizlerle iki tane çok güzel esma paylaşacağım. Bu paylaşacağım esmalar ya Vedud esması, diğer paylaşacağım esma ise ya Cami esması. İki esma da aşk ve sevgi ve uzaktan gelen gidenlerini geri getirmek için okunan en güzel esmalardan biridir. Yalnız tabii ki buna her gün aynı sayılarda devam etmemiz gerekiyor. Altını çizerek belirtiyorum değerli dostlarım, amacınız varsa, amaç için okunan her neyse muhakkak ki sayıya dikkat etmeniz gerekiyor. Ama herhangi bir amacınız yoksa bunu sadece rıza ilahi için okuyorsanız kesinlikle sayı tutmanıza gerek yoktur. İnsanların en çok takıldığı noktalardan biridir. Ya Vedud esmasını isterseniz 20 defa veyahut da isterseniz 400 defa okuyun. Ya Cami esmasını da 114 defa okuyabilirsiniz. Veyahut da 400'ü 114 defa ile topladıktan sonra da her gün o sayıda okursanız başında muhakkak ki 11 defa salavat-ı şerife okuyorsunuz. Ondan sonra ya Vedud ya Cami'yi toplayın. Kimin ve niçin okunuyorsa niyetinizi dile getirin. Ondan sonra bittikten sonra yine aynı şekilde 11 salavat-ı şerifeyle bitirmeniz gerekiyor. Değerli dostlarım, okuduğunuz hiçbir duayı, hiçbir esmayı farklı farklı amaçlar için okumayın. Diyelim ki herhangi birinin geri dönmesi için okuyorsanız yalnız ve yalnız o kişinin niyetini okuyorsunuz ve o anda gafletle değil, yani odaklanabilmeniz gerekiyor o niyetinize. O niyetiniz gerçek olduktan sonra farklı farklı amaçlar için veyahut da farklı dualar okuyabilir. Örneğin ben uzaktan birinin Ahmet'in gelmesini istiyorsam, ya Rabbi işte benden şu sıkıntıyı da götür, işte şu işim yoluna girsin diye ekstradan niyetleri kesinlikle eklemeyin. Ve okuduğunuz her duanın kesinlikle eğer ki gerçekleşeceğine iman ediyorsanız zaten o dua kabul olmuştur anlamına geliyor.
Yalnız ben işte hem okuyorum ama içimde bir şey şüphe var. Olacak mı, olmayacak mı? İşte ben bugüne kadar zaten bir sürü dua okudum da amacıma ulaşmadım. Şunu da şöyle bir deneyeyim derseniz baştan kaybediyorsunuz. Hiçbir şekilde de amacınıza ulaşmazsınız değerli dostlarım. Niyetinizi tam kalbiniz mutlaka olacağına net bir şekilde ya Cami ya Vedud esmasını okuyacaksınız ve ortalama olarak 41 gün ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla dualarınıza devam ettikten sonra inşallah Allah-u Teala'nın izniyle amacınıza ulaşmış olacaksınız. Dediğim gibi kesinlikle buna iman etmediğiniz takdirde bir değil ister milyar kere dua okuyun, esma okuyun, esma veyahut ayet-i kerime okuyun. Bu sizi amacınıza ulaştırmayacaktır değerli dostlarım. İnşallah okursanız feyzini, bereketini zaten her gün verilen sayılar dahilinde okuduğunuz zaman feyiz ve bereketini kendi üzerinizde, yaşam tarzınızda, aile hayatınızda, sosyal çevrenizde mutlaka bunun tecellilerini, feyzini ve bereketini göreceksiniz. Tabii ki bunun yanında da yeme içmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Elinden geldiği kadar helal yemeye, helal içmeye devam edin değerli dostlarım. Çünkü eğer ki bir insanın ağzında ve midesinde zerre kadar bir haram lokma varsa bu da duanın önüne bir engeldir ve ayrıca günlük yaşam tarzınızda elinizden geldiği kadar gözünüzü haramdan, harama bakmamaya, insanların arkasından konuşmamaya, gıybetten, dedikodudan, kısacası günlük günahlardan ve gafletten kendinizi uzak tutarsanız bu kadar çabuk da amacınıza ulaşmış olacaksınız. Rabbim Teala herkesi amacına ulaştırsın. Hayırsızsa da hayra çevirsin. Herkesin gönlünden geçeni en kısa sürede inşallah yoluna çıkarsın. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.